Shortcut'tan herkese merhaba. iPhone 6 ile ağır çekim videoların tadını çıkartabilirsiniz. Kameraya girdikten sonra önce ağır çekim bölümüne girin ve sonra kamera ekranındaki kare saniye simgesine dokunarak ağır çekim hızını seçin. Ardından videolarınıza daha da fazla ağır çekim etkisi eklemek için kamerada 240 kare bölü saniye ile 140 kare bölü saniye arasından seçim yapın. Bu şekilde en küçük detayını bile keyifle izleyebileceğiniz eğlenceli videolar oluşturmak mümkün.